Ankara'da akıllı taksi projesi artık resmen hayata geçiyor. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş basın mensuplarına ilk prototipi tanıttı.
Değerli basın mensupları hoş geldiniz. Bugün seçimlerde taksiciler için verdiğimiz sözü gerçekleştirmek için hazırladığımız projenin bir prototipini, örneğini burada sizlere göstermek istiyoruz. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Çalışmalar tamamlanınca Ankara'daki sekiz bin sekiz yüz bir taksiciye bunlar ücretsiz olarak dağıtılacaktır. Bunun finansı da belediyeden çıkmamaktadır. Yaptığımız sözleşmeler doğrultusunda gerek internet kullanım sözleşmesinin uzun süreli verilmesi ve reklam anlaşmalarıyla bunlar ücretsiz olarak takılacaktır. Bunun şoför esnafına faydası var. Bunun müşteri için bir takım yararları var. Belediyemiz ve şehir ulaşımı açısından faydası olacak. Akıllı Ankara projesini uygulamamız için yardımcı olacak. Bir de bu taksicileri Ankara'da şoförler kullanıyor, bir de taksi sahipler var. Onlara da faydası var. Bunun kullanımını inşallah ilk olarak Türkiye'de biz yapmış olacağız. İnternet vasıtasıyla şu anda Ankara'da kaç tane taksinin trafikte ve nerede olduğunu göreceğiz. Dolayısıyla diğer araçlarımızla özel halk otobüslerinin de validatör takması sonucu artık bütün araçlarımızda yakın zamanda otobüslerimizde de internet ücretsiz olarak kullanılmakta olup hangi anda nerede kaç yolcu var, kaç otobüs var, kaç tane taksi var bunları göreceğiz. Bu bizim trafiği daha düzenli şekilde idare etmemize yarayacak. Sadece dolmuşlar kalıyor. Onlarla da görüşeceğiz. Onlar da bu sisteme dahil olduğu andan itibaren trafik sıkışıklığını azalttığı gibi yolcu konforunu da artıracak. Bazı hatlarda çok sayıda yolcu taşınırken bazı hatlarda az yolcuyla taşınıyor. Hafif raylı sistemde pazartesi günü elli bir bin altı yüz, salı günü elli bir bin beş yüz, çarşamba günü yine elli bir bin küsür, perşembe elli bir bin küsür, cuma elli bir bin küsür taşıyor. Bazı hatlarda her gün yirmi bir bin kişi, bazı hatlar her gün otuz yedi bin kişi taşıyor. Bunu özel halk otobüslerinin de sisteme dahil olmasıyla artık öğrendik. Sabah erken saatlerde sıkışan hatlara takviye yapmak suretiyle araçlardaki sıkışıklığı da ortadan kaldıracağız. İşte bu meyanda taksileri de buna dahil ettiğimiz takdirde şehir içi trafiği de azalacak. Bizim taksilerimiz bazen durak hariç olan taksiler sürekli trafik içerisinde müşteri bekliyorlar. Artık müşteri beklemeyecekler. Müşteri onları bulacak. Dolayısıyla trafikteki dolaşım daha az olacak. Bizim Ankara için hazırladığımız akıllı kartlar yakında devreye giriyor. Mobil uygulamamızla o akıllı kartlarla bu taksilerde ücret ödeyebilecekler. Taksilerde giderken müşteriler gittiği yolu görebilecek. Kestirmeden mi gidiyor, uzak mı gidiyor bunu görebilecek. Ankara'da böyle bir şikayet henüz olmadı, almadık ama yine de en azından müşterinin daha güvenli seyahat etmesi sağlanacak. Taksiyi eğer İnternet üzerinden çağırmış, uygulama üzerinden çağırmış ise hangi taksicinin geldiğini görecek, plakayı görecek, aracın modelini görecek ve araca bindiği andan itibaren de kaç lira ödeyeceğini peşinden görecek. Ee, yakında ihalesini yapacağız. Bu özellikleri ilan edeceğiz. Öncelikle bu teknolojinin olup olamadığını, nasıl kullanılacağı konusunda araştırmalarımız halen devam ediyor. Teknik olarak e, bu arada ilave etmemiz gereken bazı özellikler olursa onları da ilave edeceğiz.
Vallahi güzel olur aslında.
Peki, hadi bakalım.
Bir şey yap, mikrofonlar bende.
Mikrofonlar arkaya koyalım. Bizim mikrofon evet ama.
Reklam alacakları için taksiciler tabii daha çok para kazanacaklar. Gelirleri tek bir havuzda toplayıp onların daha ucuz yakıt almalarını veya kışlık teker, yazlık tekerler gibi destekleri kendileri yapabilir. Uygulamadan Ankara'nın memnun kalacağını düşünüyorum. Ankara'da gerçekten bugüne kadar bakın hepiniz buradasınız. Taksi şoförlerimizden bir şikayet yok. Başka şehirlerimizde var. En azından başka rotalara götürüldüğüne dair ama daha güvenli olacak. Bir, en önemlisi daha konforlu olacak ve biz e, ulaşımı daha rahat idare edebileceğiz. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Teşekkürler.
İnşallah uygulamaya başlarken de e, bunları takarken de hep birlikte tekrar görüşürüz.